Yazık kız şu Gonca Gül'ü. Ay ne acayip şeyler anlattı öyle.
Kız anne, ister misin Gonca Gül teyze telefon açsın? O anlattıklarımın hepsi bir Nisan şakasıydı filan desin.
Ay yok canım, o kadar da değil artık. Baksana iki göz iki çeşme ağlayıp durdu. Ay kadında o kadar rol kabiliyeti olsa Hollywood'a taşınıp Sophia Loren olurdu ayol.
Kız anne, bu sabah şaka gürültüsüne öyle dalıp gittik. İyi de babamı görmedim ben, evden çıktığını filan hiç hatırlamıyorum. Kız bana bak. Evin bir taraflarında saklanıyor olmasın şaka olsun diye. <laughs> Vay diye bir çıkıyormuş bir yerden şimdi. <laughs>
Kız sabah adam erkenden çıktı, daireye gitti, müfettiş mi gelecekmiş ne? Biliyorsun müdürle de arası hiç iyi değil. Herif emekliliğine 3 kala yakarım seni falan deyip tutturdu. Zavallı adam ya. Çok acıyorum babana he. Ay çok eziyorlar orada.
O da gelip bizi eziyor. Bileşik Kaplar Kanunu diye bir şey var şu hayatta, tamam mı? İş yerinde bastırıyor, gelip evde fışkırıyor. Hırsını bizden çıkarıyor adam.
Kız bulaşık deme babaya. Aa, ne yapsın adam? Ay 3 kuruş maaşını elinden alırlar diye korkuyor işte. Mecburen evet efendim sepet müdürüm diye o elin bolozlarına kafa sallamaya. Sen adam ol da bir kere esnaf bir koca bul, tamam mı?
Aman <laughs> buradan doğru bir esnafın dikkatini çekebileceğimi hiç sanmıyorum anneciğim. Bana bak, arada bir böyle sebze haline, mezbahaya gezmeye falan gönderseniz diyorum. Hı? Orada kasaplar ve manavlar toplu halde bulunuyor. Birinden birinin dikkatini çekerim artık. <laughs>
Ya öyle mi? Mezbahaya gitmene gerek yok Sıdıkan. Ben seni burada hemen şuracıkta doğrarım he. Salak geveze cadı. Çabuk bulaşığına devam et. Şu kahvelerinde hadi.
Kopya koyun Dolly'nin yaratıcısı Doktor Ian Wilmut, bilim adamlarının 2 yıla kalmadan kopya insanları üretebileceklerini ileri sürdü.
Kız Sıdıka. Ay demincek haberlerde söyledi kız. Hani o etek giyen birileri var ya böyle erkekler.
İstanbul Tabip Odası üyesi gönüllü hekimler tarafından yapılan bir araştırma, cezaevlerinde tutuklu ve mahkumların sağlık
Ay onlar koyunun aynısından koyun yapmışlar.
Hı?
sorunlarının hala çözülemediğini ortaya koydu.
Nasıl yani?
Araştırmaya göre cezaevlerinde en acil durumlarda bile mahkumların hastanelere sevki sağlanamıyor.
Ne demek anne eteklikli bilim adamları koyundan koyun yapmışlar falan? Ay televizyonun neresine bakıyorsun Allah'ını seversen?
Hekimlerin Bayrampaşa cezaevinde toplam 475 mahkum arasında yaptıkları sağlık taramasının sonuçları mahkumların
Ha, klip mi yoksa Power Rangers diye böyle tuhaf bir dizi var, onu mu seyrediyordun?
Ay yok kız.
%62'sinin tek hastalıktan, %26'sının da iki hastalıktan rahatsız olduğunu gösteriyor.
Aa, haberlerde gördüm dedim ya. Hani böyle eteklikli adamlar var. Neydi onun adı?
Sayın seyirciler, Elazığ'ın Refah Partili Belediye Başkanı Hamza
İskoç mu? Zangoç mu? Onların ülkesinden işte.
İskoçya.
Yanılmaz'ın Müslümler Yurdu'nda kalanlar için alınan 1 milyar 200 milyon liralık gıda maddesini kendi seçmenlerine
Aman ha işte oradan bir bilim adamı. Böyle koyundan bir tane şu kadarcık bir şey alıyormuş.
Ne ya?
dağıttı.
Hücre. Ha,
Belediyeye ait
Ha.
hücre alıyormuş koyundan.
60 milyar lira değerindeki arsayı da 60 milyon lira gibi sembolik bir fiyatla İmam Hatip Derneği'ne bağışladığı ortaya çıktı.
Hemen doğru koşuyormuş laboratuvar, onu götürüyormuş. Bir başka koyun yapıyormuş kız. <laughs> Ay artık koyun şeyinde kasapların çanına ot tıkandı.
Yanılmaz'ın ayrıca halk otobüsleriyle büfe ihalelerinde de adam kayırdığı belirlendi.
<laughs> Herkes kendi koyununu kendi yapacak.
Başbakan Necmettin Erbakan, ortağı Tansu Çiller'i bu kez de Susurluk Komisyonu'nda ifade vermekten kurtarıyor.
Oo, Allah'ın her günü et. Etten de geçtim. <laughs> Yününden hırka, sütünden yoğurt yapacaklar.
İlk aşamada DYP lideri Tansu Çiller ve eşi özellikle
Ben de bu kadın
<laughs>
dinleneceği pazartesi günü Susurluk Komisyonu toplantısı yapılmayacak.
ne diyor diyordum ya. Ay İskoçyalı bilim adamlarının gen kopyalama işinden söz ediyormuş.
Bu sürede de kesin bir formül bulunacak. Çiller ve eşinin ifade vermek üzere komisyona çağrıldıklarını
Bana bak anne. O gen kopyası işi biraz sakat ama ha.
Niye?
televizyondan öğrenen Erbakan çok şaşırdı ve kararı Komisyon Başkanı Refah Partili Nevşehir Vekili Mehmet Elkatmış'ın da oyuyla alındığını öğrenince sinirlendi.
Düşünsene bir kız. Şu evde babamdan bir düzine yaşıyor. Her biri 12'si birden Safiye, Safiye diye bağırıyorlar.
Erbakan kurmaylarını koalisyon açısından sıkıntılı bir duruma yol açacak bu olayın önlenmesi için harekete
Anında üşütürsün vallahi kafayı.
Kız kolayı var.
geçti.
Hı.
Aynı saatlerde Çiller de Devlet Bakanı Nevzat Ercan'ı çağırarak bu karar kabul
Ben de ona karşılık 12 tane kendimden kopyalatırım.
Bu durumda da 24 tane benim kopyamdan olur ona göre.
edilemez. Bunu Refah Partisi iptal etme talimatı verdi.
<laughs>
Aman 24 tane senden olması değil eve cemiyete zarar verir.
Ercan da Refah Partililerle temasa geçti ve koalisyonun iki kanadı arasında sorunları çözmekle
Allah korusun. Nereye gidiyorsun?
Mutfağa gidiyorum, bir bardak su içeceğim.
görevli kriz komitesi geçen çarşamba günü Başbakanlıkta olağanüstü toplandı.
İyi. O içtiğin sudan bir tane de bana kopyala.
Ercan, Adalet Bakanı
Sıdıka.
Ne?
Ay diyorum ki, hay bu kopyadan fazlası zarar da birer tane olmasına yarar var kız.
Şevket Kazan'a nasıl böyle bir karar aldınız diye çıkıştı. Toplantıda Refah Parti kanadı Çiller'in toplantıya gitmemesini önerdi.
Ay biz gezmeye giderken o evde iş yapardı.
Ercan da bunu kabul etmeyerek komisyonun kararını yeniden gözden geçirmesini istedi.
İyi de ya babam senin kopyanı senden daha fazla seviverirse? He?
Aa, kız vallahi doğru ha, ben bunu hiç düşünmemiştim.
Toplantının ardından Kazan ve Ercan Susurluk Araştırması Komisyonu Başkanı Mehmet Elkatmış'la görüştüler.
Ay kendi elimle bu eve kopya kuma getireceğim.
Görüşmede Erbakan ve
Tehlikeli.
Ya senin kopya kuma getirtmenden daha tehlikeli şeyler var anne.
Çiller'in isteği doğrultusunda formül arandı ve komisyondaki ifade tutanakları da gözden geçirildi.
Bir düşünsene kız, mafya babaları kendine fedai kopyalatır.
Çiller ve eşinin adının Başbakanlık Susurluk raporunda geçmediği belirlendi.
Bu çete canilerinden 8'er 10'ar tane.
Ercan, Çiller'i arayarak gelişmeleri telefonla aktardı.
Ay, bu iyi kalpli insanlar için yeni bir gezegen kopyalanmazsa dünyanın hayatı kayar.
Sonuçta pazartesi günü komisyonun toplanmaması kararlaştırıldı.
Aman tüküreyim gezegenine. Benim üstüme bir kopya getirmesin de başka bir şey istemem.
Elkatmış'ın yakın çevresine Çiller ve eşinin yazılı savunmalarının da alınabileceği söylendi.
Ne? <laughs>